I tried so hard and got so far, but in the end.
Merhaba arkadaşlar, bugün size e, Doğan Selexi'mde iç aydınlatma e, problemliydi. Kısık yanıyordu. Kafasına göre takılıyordu hani. Kapıları da sadece kapıları açtığım zaman oluyordu. Ama her zaman tek kademede elle çalışan da hiçbir sorun yoktu. Diğer gazete okuma lambası da aynı şekil. E, bugün onu söktüm. Hani şuradaki anahtarda mı sıkıntı var diye. Bunu ben daha önce de değiştirdim. Ama aynı sorun oluyordu. Şu anda yaptım. Ha, şeyi alayım. Kapıyı alayım. Kapı da şu anda yanıyor. Evet, anahtarı kapatıyorum. Yani kapıyı kapatmış gibi. Gördüğünüz gibi yanıyor. Öncekinde bir yanıyordu bir yanmıyordu. Kısık kafasına göre takılıyordu. Şimdi onun problemini buldum. Şöyle göstereyim. Ee, bunu sökemeyen arkadaşlara şöyle bir anlatım yapayım. Normalde şu şekil oluyor yani. Şu kenardan düz tornavida takıp kastırdığınızda ilk şunu alıyorsunuz, şu parçayı. Ardından şunu kapatayım, göz almasın. İki tane düz tornavida ile bakın şurada iki tane tırnağı var. Ben öncelikle şunu kastırdım. Yani tornavidayı sökmedim, elimle tuttum. Diğer elimle de öbür düz tornavidayı şu tırnağı kastırıp çektiğiniz an elinizde. Evet. Sökmek isterseniz şurada bir soketi var. Tırnaklı. Şöyle gördüğünüz gibi. Şu tırnağı basarak çekin, geliyor zaten. Ee, benim sorunum şurada çıktı. Size de aynısı olabilir. Bilmeyen arkadaşlar için gösteriyorum. Şurada bir direnç var bakın. Şu dirençleri şurada temassızlık yapmış. Hani ezme yöntemiyle yapmış fabrika. Hani yan sanayi olsa anlayacağım. Ama şurada gördüğünüz gibi orijinalinden, yani Fiat Lancia'nın orijinalinden böyle bir sistem yapmışlar. Evet, şu direnç. Şuraları ezerek yapmışlar. Ben e, beyaz led ampul taktım. Daha iyi oluyor yani sarıya göre. En azından sarılar çünkü tehlikeli. E, elektrik sıkıntılı iş olduğu için. E, sizin probleminiz burada değilse şurada da olabilir bakın. Şurada küçük bir top var. İttirdiğinizde hani ileri. Şu şu an kapılarda demek ortada. Şu da elle açılan. Yani burada oksit yaparsa bunlardan dolayı da yanmıyor olabilir. Bilginize. Benim sorunumu çözdüm, size de paylaşmak istedim. Bir işinizi görebilir.
Şöyle göstereyim. Sonradan e, hani sallanıyorsa şu plastik, onun içine ben açmışken size bilgi vereyim. Şurada vidası var gördüğünüz gibi. Onu sıkın. Bu komple de çıkıyor. Şu ayna mayna dikiz aynası falan komple dağılması gerekiyor ama sıkıntılı bir iş. Ben daha önce söktüydüm zaten. Budur yani. Sizde de aynı sıkıntılar varsa, ışığınız da hani yanmıyorsa, kısık yanıyorsa, göz kırpıyorsa benim yaptığım yöntemi deneyin. Büyük ihtimal yararlı olacaktır. Hiç yanmıyorsa sigortaya bakın. Çakmaklık e, sigortasıyla saat, e, çakmaklık aydınlatması, sonra küllük aydınlatması. Bunların hepsi tek sigortaya bağlı zaten. Şimdi bunun bir de toplamasını göstereyim. Şöyle soketimiz aynı çıktı gibi, ters takma yönteminiz yok. Bakın tık etti. Yerine oturttururken de ilk önce tırnaksız tarafı oturtturun. Sonra tırnaklı tarafı. Bastırdığınız an yerinde. Sonra ilk çıkardığımız plastiğimiz de aynı şekil. İlk önce sabit olan yere, sonra çıkarttığımız tarafı bastırdığımız an tamamdır. Şu an kapılarda bakalım. Gördüğünüz gibi gayet iyi oldu. Hepinize başarılar. Yapamadığınız yerler olursa yorumlarda belirtin. Yardımcı olurum. Beğenip abone olursanız çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.